Kurumdan aslında bahsediyoruz. SESAM 1965'te kurulmuş ve biliyorsunuz Sakarya'da ekonomik ilk kuruluş hocam İstanbul Üniversitesi'ne bağlıyken İktisat ve İçtimaiyat Enstitüsü içerisinde ilk defa teşekkül etmiş ve o dönemde Türkiye'nin en kıymetli sosyal bilimcileri ki Cavit Orhan Tütengil, Fahri Fındıkoğlu Hoca Sakarya ile ilgili gelip burada araştırmalar yapmışlar ve o araştırmaların sonuçlarını Sosyoloji Konferansları dergisi içerisinde yayınlamışlar. Yani aslında çok eski, gerçekten geleneği olan bir kurum adına sizi davet etmiş olduk. Ama sonra zaman zaman bu çalışmaların sekteye uğradığı zamanlar olmuş. Sonra yeniden bir atılım olmuş. Şimdi biz sizlerin de desteğiyle SESAM'da yeniden bir beyaz sayfa açmak açıkçası arzusundayız. Tabii bizim rektör hocamızın özellikle bu konudaki işaretiyle aslında sivil toplum ve üniversite buluşmalarını çok daha sistematik hale getirmek ve bunu sadece bir buluşma olmaktan çıkarıp hem şehrin hem de üniversitenin istifade edebileceği bir ortak payda nasıl üretebiliriz konusunda tefekküre dönüştürmek gerektiği kanaatine vardık. Bugün birinci toplantımızdır. Küçük gruplar halinde biz aslında 5 ayrı şehir ve üniversite buluşması toplantısı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Birinci toplantıyı siz değerli iş adamlarımızla ve iş adamlarımızla alakalı kurumlarla, odalarla yapmayı düşündük. Ama bundan sonra buradaki yardım kuruluşlarıyla, dezavantajlı gruplara ilişkin çalışmalar yapan ekiplerle ve benzeri kurumlarla bu ilişkilerimiz sürecek. Şimdi ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Niye sizi buraya davet ettik? Beyaz sayfa için, yeniden üniversite ve şehir işbirliği için sizin görüşlerinizi alıp bu görüşler ışığında üniversitedeki projelere dönüştürmeyi hedefliyoruz. Onun için aslında kendi üniversitemizden işletme, iktisat, çalışma ekonomisi ve diğer alanlardaki bölüm başkanı arkadaşlarımızı da davet ettik. Onlar da zannedersem kısa bir süre sonra bize katılacaklardır. Böyle karşılıklı serbest bir istişare toplantısı için hepinize hoş geldiniz diyorum. Ve sevgili rektörümü kabul ederlerse, çünkü gerçekten tüm her şeyin fikir babası kendisidir.
Tekrar.
Küçücük, ufacık bir açılış konuşması yapmak için buraya davet etmek istiyorum.
Evet. Dekanımız da herhalde
Yok, zaten hocam kendisinden şuraya dikkat edin hocam.
kendisi. Evet.
Bu merkezin başında bir kadın olunca tabii böyle bir şeye dönüşüyor. Hani nezakette bize övgüler de oluyor. Fakat normalde bize gelin.
Estağfurullah, övgü değil hocam gerçekten.
Hocama hayırlı olsun. Hocamız üniversitemize katılalı bir yıl olmadı.
6 ay oldu hocam.
Alev Erkilet hocamız, doçent hocamız bu alanlarda da bizim hani üniversitemize çok önemli katkıları olacağına inandığımız da bir hocamız.
Çok kusura bakmayın, ben kendim
Ayrıca buranın da başkanlığını yürütüyor. Tabii biz <coughs> şöyle bir şeyimiz var. Hep bunu hep sürekli söylüyoruz. Yani üniversitenin bölgesiyle, çevresiyle olan <coughs> duvarlarını yıkmak istiyoruz. Yani bunu yıkalım diyoruz. Bunun da yöntemleri üniversitenin yaptığı tüm işleri etrafıyla paylaşmasıyla olur zaten. Yoksa hani nutuk çekerek olmaz. İşte yaptık, ettik, yapacağız, edeceğiz de biz bunu çıkardık üniversite olarak. İşte ön lisans öğrencilerimizi 3+1 projesiyle gönderiyoruz. Şu anda 7+1 projesiyle lisans öğrencilerimizi göndereceğiz. Yüksek lisans doktoru da tez çalışmalarımızın, yani eğitim ayağında yaptığımız çalışmaların toplumla ve sanayiyle, sivil toplum kuruluşuyla ortak yapılanlara özel destek veriyoruz. Şu andaki yaptığımız hani eğitimdeki işbirliğine bizim açtığımız arayüzler bunlar. 3-4 tane var. İkincisi, üniversitemizin araştırma boyutunda da bilimsel araştırma projeleri veya diğer projelerde, çünkü önemli destekler veriyoruz, Türkiye'de veriyor. Bunları çevrenin, ülkenin, bölgenin sorununun çözümüne yönelik projelere de ayrıca destek veriyoruz. Bunları yaparak üniversite yaptığı her işle toplumun bir bölgesiyle, bir paydaşıyla, toplumdaki bir kuruluşla bir ortak iş yapsın istiyoruz. Bizim yaptığımız buralar, şimdi bunun için üniversitemizde ne var? Mesela Teknopark var, Teknokent var. İşte bu konuda teknik alanda işbirliği için. Şimdi bir merkezi laboratuvar kuruyoruz. Aşağı yukarı SESAM gibi ona yakın ayrıca bir merkezlerimiz var. Bu merkezlerimiz bu alanda çalışıyor. Tabii bizim üniversite olarak eksiğimiz, özellikle ben hocamdan da bu konuda talebimiz oldu. Hani üniversitemizin eksiği, teknik alanlarda bir şekilde gelenek oluşmuş. Yani bir şekilde bir işbirliği arayüzleri var ama sosyal alanlarda zayıf. Üniversitemizde zayıf. Aslında Türkiye'de zayıf bu konuda. Dolayısıyla sosyal alanlardaki bu projelerimizin buralarda Sakarya'ya yönelik projelerinde burası bir arayüzü olacak. Bu konuda hani teşrifleriniz için hakikaten böyle bir zamanda üniversitede ben de teşekkür ederim. Gelmeyenlere bizler de ulaşırız. Bu konuda hani gelip gelmeme bir şey tabii herkesin şu saatteki belki durumu buna uygun olmayabilir ama bizler ulaşırız. Bunları yaygınlaştırdığımızda sizin şeyinizde olan Tüm paydaşlara ulaştığımızda bunların semerelerini işte proje olarak, ortak toplantı olarak, ortak çalışma olarak, ortak sorunun çözümü olarak da göreceğiz ve mesela biz bu tempoyla gidersek hani 3-5 sene sonra Sakarya bizden bıkacak. Hani ya bize çok bunaltıyorsunuz hani işte proje, ortak çalışma, ortak.
<laughs> İnşallah.
Çünkü şunu da söyleyerek tamamlamak istiyorum. Son 4-5 seneye kadar aslında üniversiteler bu bilgiyi üretip toplum, sanayi, etraf bunları talep eden bir konumdaydı. Yani bir ihtiyacı olduğunda talep ediyordu. Fakat şimdi üniversitelerin fonksiyonları hızla değişti dünyada da. Üniversitelerin en önemli ayaklarından bir tanesi, üç önemli ayağı var, bir tanesi de bu oldu artık. Yani üniversite hocalarımızın aslında bir görevi haline geldi bu. Yani yapmak zorunda oldukları bir iş haline geldi. Biz de dediğimiz gibi bu tür arayüzlerle, merkezlerle bu birliği tanımayı kolaylaştırmak istiyoruz. Çünkü tanımadan işbirliği olmaz. Yani bir ilişki doğması için önce bir tanımak gerekiyor. Dolayısıyla bunlar tanınma araçları olacaktır. Ve burada işte fakülte dekanımız, hocalarımız, buradaki yani genç ekip de bu konuda zaten hem istekli ve bilgili. Buranın ilk başkanıydın değil mi sen Hamza Hoca? Yanılmıyorsam.
Evet.
<laughs> Doğru. Şimdi İktisadi Bilimler Fakültesi dekanımız oldu. Bu konuda da artık
İlk başkanı İrfan Bey hocam.
doğru, İrfan Bey'i anmadan geçmeyelim. Doğru. O başkanımız.
Ya bunu söylemeseydim hocam rahat edemezdim.
Evet. Ben de teşekkür ederim. Yoksa içimde kalırdı yani İrfan Hocam da sağ olsun bu konuda şey yaptı. O yüzden hani buradan başarılı bir sonuç çıkacağını ben kesinlikle inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Artık bu kadar giriş konuşması yeter.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hamza Hocam, lütfen sizi de buraya davet etmek istiyorum. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanımız, hocamız ve aynı zamanda SESAM'ın
Bir önceki diyelim.
eski
Evet.
Hocam şöyle bir şey var, izin verirseniz bizim bu yabancı öğrencilerle şimdi toplantımız başladı kongre merkezinde.
başkanıydı. Dolayısıyla ufacık da olsa
Ben izninizi isteyeyim, ben böyle dönüş olarak hayırlı günler diliyorum.
hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rahatsız olmayın lütfen.
Ayağınıza sağlık.
Önemli.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun hocam.
Bu <clears throat> kuruculardan bahsedildi. O zaman biraz daha geriye gidelim. İlk kurucusu bizim bir önceki dekanımız, ondan önceki dekanımız oluyor, evet. Profesör Engin Yıldırım şu anda Anayasa Mahkemesi üyesi. Onu da analım bari.
Tabii ki. <laughs> Memnuniyetle.
Evet. Şimdi demin hocam da söyledi. Belki de bu kurumun en önemli özelliği üniversitenin kente bakan penceresi ya da kente açılan kapısı olması gerektiğini düşünüyoruz.
Daha önce bu konuda yapılmış çok güzel çalışmalar var. Tekrar yapılabilir. Bizim amacımız Rektör Bey'in de söylediği gibi biraz Dünya Üniversitesi olmaya çalışıyoruz. Tabi burada karınca misali ne kadar yol alırız bilemiyorum ama bu Dünya Üniversitesi olmanın yolunun da bulunduğumuz kente, bulunduğumuz kentteki toplumlara, sanayiye, sivil topluma hizmet etmekten, işbirliği yapmaktan geçtiğini düşünüyoruz. Yani küreselleşmeyle yerelleşmenin zıt şeyler olmadığını, tam tersine birbirini beslediğini düşünüyoruz. Bu anlamda kentle üniversite arasındaki buluşmayı sağlayacağını düşünüyoruz. Bu birimin benim için ayrı bir yeri var. Burada bir takım hocalar bunu biliyor. Biraz ben burada heyecanlıyım. Çünkü SESAM'ı gerçekten önemsiyoruz. Eğer burada biz bir şeyler yaparsak üniversite adına da bir şeyler yapmış oluruz. Hocamızı belki akademik dünyada olmayan insanlar çok fazla tanımıyor olabilir. Hocamız bu anlamda da Türkiye'de bir markadır. Üniversite adına ve bu merkez adına bizim için büyük bir şanstır. Bu anlamda biz eğer hizmet edebilirsek dekanlık olarak yaptıkları projelerin yanında yer alabilirsek bize ne mutlu. Ben de buraya kadar teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Fakülte olarak kentimizin hizmetinde olduğumuzu söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim.
Kıymetli Hazirun, öncelikle davetimize icabet yönünde göstermiş olduğunuz kibar davranıştan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, borç bilirim. Hamza Hocam'ın da söylediği gibi bu merkez aslında Sakarya'ya hizmet için kurulmuştu. Çeşitli dönemlerde ara verilmek zorunda kalındı hizmete. Şu an itibariyle tam da kuruluş amacına matuf olarak Sakarya için ne yapabiliriz'i tartışmaya çalışacağız. Bu kapsamda özellikle son dönemlerde sosyal bilimlerin almış olduğu en büyük eleştiri masa başında yapılan araştırmaların pek anlamlı olmaması yönünde. Biz de bu düsturdan, bu eleştiriden bir ders alarak özellikle bu konuda oldukça uzman olan Alev hocamızın da desteğiyle Sakarya'ya ilişkin ne yapabiliriz'i sahada çözmeye çalışacağız. Bu anlamda sahanın, alanın gerçek aktörleri olan sizlere çok büyük bir görev düşüyor açıkçası. Yani siz ne kadar yanımızda olursanız, ne kadar büyük bir işbirliği sağlayabilirsek yapacağımız projeler de o kadar anlamlı olur. Bu anlamda bugünkü toplantının temel amacı şu: hem tanışmak, birbirimizi tanımak, birbirimizin amaçlarını anlayabilmek, hem de karşılıklı bir fikir alışverişiyle Sakarya'ya ilişkin neler yapılabileceğini ortaya koyabilmek.
Bu toplantıların devamını düşünüyoruz. Yani şu andaki kısa vadede planımızda 5 farklı toplantıyla 5 farklı sivil toplum örgütü grubuyla bir araya gelmek. Ama yine sizlerle de biz bu projenin eğer siz de kabul eder ve icabete devam ederseniz sürdürülmesini düşünüyoruz. Yani belirli periyotlarda bir araya gelerek projeleri değerlendirmek, karşılıklı olarak neler yapabileceğimizi, nelere ihtiyacımız olduğunu ortaya koyabilmeyi amaçlıyoruz. Bu anlamda toplantının bundan sonraki kısmı biraz daha interaktif bir hale gelecek. Sizler de, hatta daha fazla lütfen sizler konuşunuz. Bize ne yapabileceğinizi, bizden ne beklediğinizi, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini söyleyebilirseniz eminim biz de bundan sonraki çalışmalarımızda en azından bu doğrultuda hareket edebilir, daha anlamlı, daha sonuç odaklı projeler ortaya koyabiliriz. Bizim aklımızda henüz tekamül etmemiş olmakla beraber bir takım projeler var. Bu projelerin sizlerin beklentilerinizle ne kadar örtüştüğünü de bu toplantı sonucunda görmüş olacağız diye ümit ediyoruz. Bu anlamda artık söz sizin diyelim. Karşılıklı olarak bir sohbet ortamında birbirimizin derdini, meramını anlamaya çalışalım deyip sizi sözü hocama bırakıyorum.
Ufacık bir şey daha ekleyebilir miyim? Şunu da düşündük aynı zamanda. Yani Sakarya'nın temel sorunlarıyla alakalı vurgulamak istediğiniz hususlar varsa onları da almak arzusundayız. Yani sadece ne yapılabileceği üzerine değil de hani bir de sorun alanları üzerine işaret edeceğiniz noktalar varsa biz onlardan hareketle bundan sonraki projelendirmelerimizi de yapabiliriz diye düşünüyoruz. Buyurun efendim. Böyle gelebilirsiniz.
Peki, iyi günler.
Oradan nasıl rahat ediyorsanız buyurun lütfen.
Yok, fark etmez. İyi günler. Ben Sosyal Güvenlik İl Müdürü Nurten Canbasoğlu.
Hoş geldiniz efendim.
Yani o kadar tevafuk oldu ki bugün buraya gelmemiz.
Evet, çok güzel oldu.
Ben kütüphanenin açılışında öğrencilerimize sosyal güvenlikte kayıt dışı ile ilgili bir proje ödülü yarışmamız var demiştim. Birinciye 20 bin, ikinciye 15 bin diye gidiyor. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'nin en büyük handikaplarından birisi de sosyal güvenliğin açıkları. Hazineden biz dilenci olduk. Hep elimizi açıyoruz her ay. Emeklimize maaş dileniyoruz. Aktüerya dengemiz çok bozuldu. Biz bunu kapatmak için çok uğraşıyoruz. Yunanistan'da işte iflas eden Yunanistan şu an toparlanmaya çalışıyor Avrupa'nın desteğiyle. Sosyal güvenliği çöktükten sonra anne babalarını kestiler. Çünkü anne babaya para vermeyince biz yapmayız da bu kadar cani olamayız. Fakat gidişatımız da iyi değil. 2023'ten sonra bu sosyal güvenlik kurumu yaşlanacak. Aktüerya dengelerimiz hepten alt üst olacak. En ideali 4 çalışana bir emekli bakmakta. Bizim şu an 1.9 çalışan bir emekliye bakıyor. Lütfen madem böyle de denk geldi, Öncelikle bu Hazirun'dan iş adamlarımızdan, sivil toplum örgütlerimizden kayıt dışıyla ilgili proje çıkarılmasını, hatta bu proje SESAM olsun. Yani Ankara'ya şimdi iller de yarışacak. Hangi il kayıt dışına daha duyarlı ve benim bu karnem olacak aynı zamanda. Tabii.
Kazan kazan, evet.
Tabii ben sürekli gece gündüz bu işi nasıl yayarım? Şimdi bakın önümüzdeki hafta ilkokullara, belki bir anaokulu öğrencisinin bile fikri benim yolumu açacak. Belli olmaz bu işler. Hatta çocukları, dahi çocukları odaya toparlayıp onların beyninden buluş yapmaya düşünen gelişmiş ülkeler olduğunu biliyoruz. Şu an ben önümüzdeki hafta her gün okul, ortaokul, lise hepsine gezeceğiz. İşte proje yazmaya yatkın kaymakamlarımız, burada beyin takımı olan bütün kardeşlerimize de ulaştık değil mi Cüneyt Bey? Yarın sabah Çalışma Ekonomisi bölümü hocalarımızla beraber bir beyin fırtınası da yapacağız. 13-15'er grupluk. Benim istirhamım, madem böyle şu anda densin ki şu bakanımıza, belki de başbakanımıza sunulacak bu proje. Desinler ki Sakarya SASEM'den kayıt dışıyla ilgili bomba gibi bir fikir. Alkışlayın, yerime oturayım.
Buyurun efendim.
Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde de olur yani. Kalkmak durumunda.
Fark etmez aslında, kalkmama gerek yok. Ben bir soru soracağım, ondan sonra yine katılacağım toplantıya. Ben hepinize saygılar sunuyorum. MÜSİAD Başkanı, Sakarya MÜSİAD Şube Başkanı Halit İnci. Ben öncelikle tabii Sakarya'ya her sahada, hangi sahada olursa olsun bir hizmet amacıyla beraber hizmet vermeniz nedeniyle özellikle teşekkür ediyorum. Son yıllarda Sakarya Üniversitesi önemli bir şekilde sahaya çıktı. Bunu biz görüyoruz. Birlikte de olduğumuz bazı projeler var. Bundan dolayı da çok memnunuz Sakarya Üniversitesi'nin bu yapılaşmasında. Halbuki bundan belki 5-10 sene önce hep eleştirirdik Sakarya Üniversitesi'ni. Bir üniversitemiz var, yukarıya tepeye de koyduk, içeride değil. Yani ne yapar bu? Bir tek öğrenci gelir, öğrenciyi gönderir Türkiye'nin çeşitli yerlerine. Sakarya için ne yapıyor derdik biz iş adamları da, vatandaş olarak da derdik. Ama son zamanlarda hakikaten Sakarya Üniversitesi önemli bir şekilde sahaya iniyor. Biz bunu sanayi işbirliğinde de çok görüyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii bir takım kurumlarınız var. Sakarya Üniversitesi'nin başka kurumlarıyla beraber de çalışıyoruz. Sizler ne yapabilirsiniz? Onu söyleyin de biz ona göre size proje yapalım. Yani imar mı yaparsınız, inşaat mı yaparsınız, sosyal projeler mi yaparsınız, gençlere yönelik mi çalışma yapacağız? Bir kere biraz da onu somutlaştırırsak daha dağılmayan, daha belki sizin istediğiniz fikirler ortaya çıkabilir. Onu birazcık daha somutlaşmasını isteriz. Çünkü başka alanda biz imarla beraber çalışıyoruz. Başka bir projede başka bir şeyle beraber çalışıyoruz da biz Sakarya'nın genelinde her şeyden mi bahsedeceğiz? Ekonomiyle ilgili, sanayiyle ilgili her şeyden mi bahsedeceğiz? Sosyal projelerin içerisinde gençlerle ilgili her şeyden mi bahsedeceğiz? Yoksa bunu belli bir kalıbın içerisine mi koyup onlardan mı bahsedeceğiz?
Ben onları sizden talep ediyorum. Ona göre de biz fikirlerimizi devam ettireceğiz.
Güzel bir soruydu. Vallahi şimdi şöyle, öncelikle bence zemini bir doğru tespit etmek lazım. Şimdi çok haklısınız, çok yerinde bir soru. Ama bizim tarafımızdan baktığımızda da şöyle bir problem var. Yani zemini en iyi bilen, zeminin aktörlerinden dinlemeli, anlamalı, problemleri hissetmeliyiz ki biz de onlara cevap verebilecek projeler üzerinde çalışabilelim. Yani şimdi bizim şahsen Yakup Hoca'yla kişisel manada gönül verdiğimiz bazı yoksullukla ilgili, toplumsal sorumlulukla ilgili, içersemeyle ilgili bir takım projeler var. Yani biz onları bu işe gönül verdiğimiz için yapmak istiyoruz. Ama bir de bunların dışında gerçekten toplumun üniversiteden bekledikleri var. Şimdi bunları ne kadar...
Peki SESAM, özür dilerim. SESAM burada hangi noktadasınız?
Buyurun efendim.
Yani içeriğiniz ne? Proje yazacak elemanlarınız var mı? Yeriniz var mı? Fasiliteniz var mı?